Sevgili Cumhuriyet Halk Partiler, sevgili seçmenler. İki yıldır salgın bahanesiyle insanların e, temel hakları kısıtlanıyor. Eve hapsediliyor, e, işsiz kaldı, e, sokakta maske taktırıyor. Yani hiç olacak şeyler değil. Şimdi ben onlara e, çelişkilere falan değer, değerlenmeyeceğim. Ama şu bir gerçek ki dün hastalık vardı, bugün de var. Bugünkü yaşam koşulları içinde uygulamalarla insanların zaten sağlıklı kalması, daha sağlıklı kalması mümkün değil. Hastalık da artıyor, artacaktır. Şimdi şunu belirteyim. Ülkemiz maalesef Avrupa'daki birçok ülkeden, yani hemen hepsinden çok daha katı kurallar uyguladı. Yani günlerce insanları hapsetti. Yok yirmi yaşındaki kadar çocukları bir sokağa çıkmadı. Yok altmış beş yukarısındaki insanlarımız sokağa çıkmadı. Yani bizde bir laf var. Doktor girmeyen eve, pardon neydi? Güneş girmeyen eve doktor girer, değil mi? Yani insanları ülkenin güneşinden, denizinden, parkından mahrum bıraktılar. Ee, şimdi iktidar var ama iktidardan çok daha katı bir şekilde bu kuralların uygulamasını isteyen bir muhalefet var. Daha zalimci bir var. Bir hatırlatma daha yapayım. İlk sokağa çıkma yasağı e, düşüncesi C H P rozeti takmış İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan geldi. Şimdi bu kadar baskı var varken ama şu an işte bunlar e, insanların temel haklarına saldırıdır. E, ve bu tüm e, korona ile ilgili tüm e, uygulanan kurallar kalksın diye Avrupa'nın birçok e, ülkesinde, şehrinde e, gösteriler oluyor. Yani şu an e, Avusturya'nın e, Innsbruck şehrinde mesela bir partinin organize ettiği bir e, miting var. Devam ediyor. E, Hollanda'da var. Amsterdam başkent tabii. Hollanda'da var. E, Brüksel'de var. Fransa'da var. Var oğlu var. Dün e, Viyana'nın başkenti Viyana'da e, büyük bir gösteri oldu. E, Cuma günü Viyana'da öğrenciler ayrı bir gösteri düzenlediler.
Ve Paris'te birçok yerde gösteriler var. Peki bizim ülkemizde neden yok? Yani daha çok baskı var. Evet, iktidarın daha çok baskısı var, muhalefetin de var. Neden yok? Sebebi çok basit. Evet, Avrupa'nın birçok kentinde bu gösterileri insanlar, küçük dernekler düzenliyor. Bir. Viyana'da bir parti bu işlere öncelik ediyor. Ama çoğunu yine sivil vatandaşlar. Yani parti dışı küçük dernekler ve insanlar organize ediyor. Dünkü Viyana'daki büyük gösteriyi de yine insanlar organize ettiler ve binlerce insan yürüdü. Peki bizde neden yok? Çok basit. Bizim maalesef altı yüz, altı yüz kişilik meclisimizde bir tek bile milletvekili siz ne yapıyorsunuz? Bu temel insan haklarını nasıl ortadan kaldırırsınız diyen bir tane milletvekili yok. Cumhuriyet Halk Partisi, diğer tüm partiler maalesef iktidar işbirlikçisi, bu kuralların daha katı bir şekilde uygulamasını istiyorlar. Şimdi hani şu Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki C H P'li olmayan kişi savcı diyor ya, savcı arıyordu. E savcı çıktı. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde görevli Cumhuriyet Savcısı Eyüp Akbulut çıktı. Salgın tedbirleri içeren genelgelerin hukuk, hukuki olmadığını söyledi. Ne istiyorsun bundan öte? Evet, bunların hiçbir tanesi hukuki değil. Hepsi kanunsuz şeyler. Yani anayasaya e, aykırı, insanların temel haklarını e, engelleyen tüm e, hukuk kurallarına aykırı. Peki nasıl olacak? Nasıl olacak bu iş? Yani e, sağlık personelleri yürüyor. Onlar ayrı mitingler düzenlediler mesela. Dün e, Viyana'da, e, yani Münih'te, e, Berlin'de oluyor ve ülkemizde maalesef bir şey yok. Ülkemizde sadece Maltepe Meydanı'nda buradan bundan bir süre önce, işte iki ay mıdır, üç ay mıdır önce bir miting oldu. E, organize edenler e, hiç yani siyasi olarak güvenmediğim insanlar, çelişkili insanlar. Ama onun dışında bir miting yok. Peki bu baskıya ne olması lazım? Baskı insanların, e, direkt insanların e, temel haklarına saldırı, vücuduna saldırı. Yani zorla sana e, vücuduna iğne vermek istiyorlar. Ne yapman lazım?
Yani ya hiç ses çıkarmayacaksın, gideceksin ya da yanlış buluyorsan dur demen lazım. Ve insanların birlikte dur demesinin tek bir yolu var. Bir, elbette ki gösteri yapmak birlikte dur demenin bir yolu. Fakat bu yeter mi? Yetmez. Ulusun birlikte hareket edecekleri bir partisi olması lazım. E var mı? Yok. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar işbirlikçisi ve tamamen yönetimi hukuk dışı, tek kişiye dayalı hukuk dışı bir şekilde yönetiliyor. Partisi yok. Sendikalardan ses var mı? Yok. Tabipler Birliği'nden ses var mı? Yok. Yani şimdi hastane kapatan bir iktidar, ona ses çıkarmayan bir millet, e, e, sözde muhalefet partisi, ona ses çıkarmayan İstanbul'un C H P rozeti takmış belediye başkanı. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu dönemde hastane kapatılıyor. Ve sağlık sistemi şirketlerin insafına bırakılıyor, özelleştiriliyor. Tam hızla özelleştirme devam ediyor. Buna itirazları var mı? Yok. E bunların e, bu haksızlıklara, hukuksuzluğa karşı e, zaten itiraz edecekleri yok. Çünkü kendileri haksız, hukuksuzlar. Hukuk mukuk tanımıyorlar. Tek bir yolu var. Mahallende, ilçende tanıdığın insanlarla partiye egemen olacaksın. Bunun için hemen e, kongre süreçleri de geçti. İlçeden başlayarak Cumhuriyet Halk Partisi hak hukuk tanımaz yönetimini, işbirlikçisi, tüm ilçe yönetimlerin hepsini değiştireceksin. Sonra ilde işbirlikçi il yönetimlerini değiştireceksin. Sonra da genel merkeze gidip genel merkezdeki yönetimi tamamını değiştireceksin. Bu da yetmez. Bütün adayları üyeler yani seçmenler kendi oylarıyla seçmek zorundadır. Atama adayı hayır. Cumhuriyet Halk Partisi hiç kimsenin özel şirketi değildir. Hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ne müdür atar gibi belediye başkan adayı, meclis üyesi adayı, Cumhurbaşkanı adayı atayamaz. Kim aday olacaksa gelecek, üyelerin, seçmenlerin oy kullanacağı sandıkta efendime söyleyeyim onların onayına sunacak. O sandıktan çıkarsa, her kim çıkarsa birinci, o Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olacaktır. Bunun dışında başka bir yol yok. Çok basit bir örnek daha vereyim size. Bugün döviz bir şekilde hızlanıyor değil mi? İki misli çıktı. Kız kısa bir sürede. Dövizin yükselmesi ulusun varlıklarının çalınmasının bir e, sebebidir. Yani sebep. Döviz yükseldiği zaman ulusun varlıkları çalınır. Peki kim bunu önleyecek?
Kim beni önleyecek? Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi önleyebilir mi? İyi Parti yönetimi önleyemez. Neden önleyemez biliyor musunuz? Sevgili seçmenler, sevgili Cumhuriyet Halk Partiler. Belki gençler bilmez ama elli yaşın üzerindeki insanların çok iyi bilmesi lazım. bin dokuz yüz doksan dört krizinde Tansu Çiller, Karayalçın vardı. Yani kimdi onların büyükleri? Demirel, İnönü vardı. Döviz üç misline çıktı. Bugün onun bakanı Çiller, Çiller'in bakanı e, Meral Akşener mi düzeltecek? Ya da İnönü'nün müdürü Kemal Kılıçdaroğlu mu? Baykalcı Kemal Kılıçdaroğlu mu düzeltecek? Yani Baykal'ın özene bözene e, parlatıp C H P'nin başına getirdiği e, Kemal Kılıçdaroğlu düzeltir mi? E, yani kişinin iş aynası lafa bakılmaz derler. Baktığın zaman doksan dörtte iktidar olanlar bugün muhalefette. Düzeltme imkanları yok. Yani doksan dörtte Sivas, Başbağlar, daha binlerce, binlerce diyorum insanımız zaten öldü. Yüzlerce böyle e, katliamlar var, başka bir şey var. Neyi önlediler ki? Önleyemezler. Evet, ulus kendi sağlığına, malına, partisine, egemenliğine sahip çıkacak. Bunun dışında başka bir yol yok.